Başından sonuna kadar çek. Yaklaş.
Ay maşallah.
Mantarları da görüyorsun Alihan, yaklaş.
Lan dur lan, ağ mağı yakarsın.
Lan balık girmemiş mi dereye ya?
Var mı oğlum balık?
He?
Yakalanan geliyor. Kirlenmiş abi, mantarlamış buraya. Ne balık görünüyor bak aşağıdan. Neyse. Gel yaklaş. Bu kadar kirlenen ağa balık vurar mısın? Vurmaz mısın? Yanaş. Yavaş.
Ey maşallah maşallah.
Çekiyor mu? Çekiyor mu Bünyamin?
Çekmem mi ya?
Çek babayı. Aç. Av bitti zaten.
Ne olsun ya. Çek o yalnız.
Tamam kapat.